Oda koşullarındaki doymamış tuzlu su çözeltisine uygulanan işlemlerinden hangileri çözeltinin buhar basıncını arttırır diyor. Öncelikle zaten bizim suyumuzun içerisine tuz atıldığı için şöyle bir kapalı kap çizelim ve bunun içerisinde bir miktar şöyle su olmuş olsun. Siz bu suyun içerisine zaten tuz attığınız için bu su tanecikleri tuzla etkileştiği için bir miktar buradaki buhar tanecikleri sayısı azalacak. Dolayısıyla buhar basıncı bu anlamda azalacak. Yani içerisinde tuz olduğu için tuz attıkça buhar basıncı azalıyor. Siz şimdi buhar basıncını tekrar arttırmak istiyorsunuz. Buhar basıncını arttırmak için ya tuz miktarını azaltmanız gerekiyor bir şekilde ya da su miktarını arttırmanız gerekiyor. Yani bu durumlarda ancak buhar basıncını arttırabilirsiniz. Örneğin birinci ifade saf su eklemek. E, saf su eklerseniz su miktarını arttırırsınız. Dolayısıyla buhar basıncı bu anlamda artmış olur. Bir doğru. Sabit sıcaklıkta bir miktar daha tuz çözmek. Siz bir miktar daha tuz çözerseniz zaten doymamıştı. Yani çözebilir hala çözelti. E, dolayısıyla bunun buhar basıncı azalacaktır. Dolayısıyla bu bizim istediğimiz bir durum değil buhar basıncını arttırmak için. Dolayısıyla ikinci ifade olmaz. Aynı sıcaklıkta doymuş tuzlu su çözeltisi eklemek. Doymamıştı, doymuş tuzlu su eklediniz. Yani bir miktarda çözünen tuz miktarı arttı. Dolayısıyla biz tuz miktarının azalmasını istiyoruz buhar basıncını arttırmak için. Dolayısıyla üçüncü etki de olmaz. Dolayısıyla sorunun cevabı yalnız bir A şıkkı diyebiliriz. Aynı ortamda bulunan yukarıdaki çözeltilerin kaynamaya başlama sıcaklıklarının karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Çözünen maddenin tanecik derişimi arttıkça kaynama noktası artar. Sodyum klorür de suya atıldığı zaman sodyum artı ve klor eksi olarak iyonlarına ayrışacak. Dolayısıyla sıfır virgül beş molar sodyum klorürde sıfır virgül beş molar sodyum artı, sıfır virgül beş molar da klor eksi tanecikler olacak. Dolayısıyla sıfır virgül beş artı sıfır virgül beşten toplam bir molarlık tanecik burada kaynama noktasını yükseltecek. C altı H on iki O altı şeker ya da glikoz suda moleküler olarak çözünür. Dolayısıyla tek bir tanecik, o da bir molardır. Dolayısıyla burada da ikinci durumda da bir molarlık bir etki var. Üçüncü durumda kalsiyum nitrat suya atıldığı zaman bir tane kalsiyum iki artı taneci, iki tane sodyum nit-, iki tane nitrat taneci. Dolayısıyla toplam üç tane tanecik var. sıfır virgül dördü de üç ile çarparsak sıfır virgül dört çarpı üçten bir nokta iki molarlık tanecik derişim var. Dolayısıyla bu derişim ne kadar fazlaysa kaynama noktası o kadar yüksektir. Dolayısıyla üç en büyük, bir ile ikinin de kaynama noktası eşit diyebiliriz. Dolayısıyla sorunun cevabı da bu anlamda C şıkkı diyebiliriz. Oda koşullarındaki ağzı açık bir kapta bulunan bir miktar saf suya aşağıdaki işlemler uygulanıyor. İşlemler de aynı sıcaklıkta daha yüksek rakımlı bir ortama taşımak, aynı sıcaklıkta içerisine bir miktar glikoz katısı çözmek, aynı ortamda sıcaklığı arttırmak demiş. Bu işlemlerin etkisi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Öncelikle şöyle bir ağzı açık bir kap çizelim. Şöyle bir kabımız olsun ağzı açık bir şekilde. Bu kabın içerisinde bir miktar saf su vardı. Şöyle de saf suyumuz olsun.
Şimdi siz birinci A işleminde bunu daha yüksek rakımlı bir ortama taşıyorsunuz. Örneğin diyelim ki bu kabımız şöyle bir yerde gittiniz, şöyle bir yere bunu taşıdınız. Yani bizim kabımız artık aynı kabımız burada bulunacak. Şöyle aynı kabı şöyle çizelim. Şöyle. Şimdi ne diyor? A işlemi sonucu kaynama noktası düşer. Siz şimdi daha yüksek bir ortama çıktığınız zaman, daha yüksek rakımlı bir ortama çıktığınız zaman dış basınç gitgide azalacaktır. Diyelim ki dış basınç burada bu ortamda bir atmosferse yukarıdaki ortamda daha az olacaktır. Diyelim ki burada da dış basınç işte sıfır nokta dokuz atmosfer olsun. Dış basınç azaldıkça ki kaynama demek zaten iç basının yani sıvının buhar basıncının dış basıncı eşit olduğu an kaynama noktasıdır. Dış basınç azaldıkça direkt olarak kaynama noktası da azalacaktır. Dolayısıyla A işlemi sonucunda kaynama noktası düşer ifadesi doğrudur. Ki deniz seviyesinden yukarılara doğru çıkıldıkça yani yüksek rakımlı ortamlara çıkıldıkça kaynama noktası azalır. Şimdi B işlemi sonucu B işlemi de aynı sıcaklıkta içerisine bir miktar şeker atmaktı, glikoz atmaktı. Siz şimdi bir miktar glikoz atarsanız donma noktası azalır, kaynama noktası yükselir. Hatta bu anlamda buhar basıncı da yine azalır. Ki E şıkkında da B işlemi sonucunda buhar basıncı azalır diyor. Yani bir miktar şeker attığınız zaman doğru. C işlemi sonucu buhar basıncı artar diyor. C işlemi aynı ortamda sıcaklığı arttırmak. Siz sıcaklığı arttırırsanız buhar basıncı artacaktır. Dolayısıyla C işlemi sonucunda buhar basıncı artar ifadesi doğru. Buhar basıncı A işlemi ile azalır. Buhar basıncı ile kaynama noktası ters orantılıdır. Kaynama noktası ile buhar basıncı ters orantılı. İlk işlem sonucunda kaynama noktasının azaldığını söylemiştik. Kaynama noktası azalıyorsa buhar basıncı artacaktır. Ancak D şıkkında buhar basıncının azaldığını söylüyor. Bu anlamda D şıkkı yanlıştır. Bir atmosfer dış basınç altında bulunan saf suyun sıcaklık zaman değişimi bir nolu grafik ile ifade edilmiştir. Bir nolu grafiğe baktığımız zaman da saf suyun normal kaynama noktası bir atmosferde yüz derecedir ve yüz derecede kaynamış. Kaynama boyunca sıcaklık sabit kalır, değişmez. Tamamen gaz haline geçtikten sonra sıcaklık artmaya devam ediyor. Birinci durum bu. Buna göre iki nolu grafiğin elde edilebilmesi için saf suya yukarıdaki işlemlerden hangileri tek başına uygulanabilir diyor. İkinci grafiğe de baktığımız zaman suyun kaynama noktası yükselmiş. Yani yüz derecenin üzerine çıkmış. Daha sonra kaynama noktasından sonra da sabit değil, hala sıcaklık artıyor. E demek ki bu doymamış bir çözelti. Yani sen içerisine bu suyun safsızlık içeren bir katı attın. Yani bir katı madde atıp çözüyorsun. Kaynama noktası önce yükseliyor ama doymamış bir çözelti olduğu için kaynamaya başladıktan sonra da yine sıcaklık artmaya devam ediyor ki doymuş olana kadar sıcaklık artar. Dolayısıyla iki nolu grafiğin elde edilebilmesi için içerisine bir miktar yemek tuzu çözmek burada uygun olacaktır. Yemek tuzu sodyum klorür, sodyum klorür katısını attığınız zaman kaynama noktası yükselir. Doymamış yani çözebileceğinin maksimum altında attığınız zaman doymuş olana kadar da yine sıcaklık artmaya devam edecektir.
Dış basıncını arttırmak. Dış basıncı arttırırsanız kaynama noktası yükselir ama direkt olarak kaynama noktası yükseldikten sonra şöyle bir nokta olacak. Yine şöyle bir grafik elde etmiş olacağız. Yani ikincisi gibi bir grafik elde edemeyiz. Dolayısıyla dış basıncı arttırmak burada olmaz. İçerisinde etil alkol çözmek. Etil alkol de saf bir sıvıdır. İki sıvı karışımında ikisinde ayrı ayrı kaynama noktası olacaktır. Örneğin etil alkol yaklaşık yetmiş sekiz derecede kaynar. Dolayısıyla grafik şöyle bir noktaya dönecektir. Yani etil alkol örneğin şöyle yetmiş sekiz derecede kaynayacak. Daha sonra sıcaklık artacak ve su işte şöyle yüz derecede kaynayacak gibi bir grafik olması lazım. Yani ikinci durumdaki gibi bir grafik elde edemeyiz. Dolayısıyla bu anlamda üçüncü ifadede olmaz. Dolayısıyla sorunun cevabı yalnız bir A şıkkı diyebiliriz. Oda koşullarındaki doymamış tuzlu suyun ısıtılması ile elde edilen sıcaklık zaman grafiği aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi bizim elimizde doymamış bir tuzlu su çözeltisi var. Şöyle bir ağzı açık bir kap çizelim. Bu kabın içerisinde doymamış bir tuzlu su olsun. Şöyle bir de tuzlu su çözeltisi çizelim. Siz şimdi zaten içerisinde tuz olduğu için bunu tuzlu suyun kaynama noktası yüz derecenin üzerindedir. Şöyle T bir derecede bu su, tuzlu su kaynamaya başlayacak. Ancak bu doymamış bir tuzlu su çözeltisi olduğu için bu tuzlu su kaynamaya başladıktan sonra, yani T bir sıcaklığından sonra su buharlaşacak. Ancak dibe tuz çökmeyecek çünkü doymamış. Yani su buharlaştıkça, diyelim ki şu kadar su buharlaştıktan sonra bu çözelti doymuş hale gelecek. Diyelim ki şu noktada da zaten doymuştur. Doymuş olana kadar sürekli şurada sıcaklık artacaktır. Doymuş olduktan sonra artık su buharlaşacak, tuz dibe çökecek. Su buharlaşacak, tuz dibe çökecek. Dolayısıyla artık burada kaynama noktası değişmeyecek. Dolayısıyla bu ikinci bölümde bu çözelti doymamış çözelti ki zaten doymamış olduğunu söylüyor. İkinci bölümde komple doymamıştır. Üçüncü bölümde ise bu çözelti doymuş bir çözeltidir. Şimdi buradan hareketle buna göre bir, iki ve üç ile ilgili hangileri doğrudur? Şimdi birinci ve ikinci aralıkta çözelti doymamıştır. Zaten birinci ilk durumda da çözelti doymamıştı. İkinci aralıkta da çözelti yine doymamıştır. Üçüncü aralıkta sadece doymuştur. Dolayısıyla bu anlamda birinci ifade doğru. Çözelti T iki derecede kaynamaya başlamıştır. T iki derece, hayır, çözelti T bir derecede kaynamaya başlamıştır. Şu noktada kaynamaya başlamıştır. Daha sonra sürekli kaynaması burada devam eder. Dolayısıyla ikinci ifade bu anlamda yanlış. İkinci ve üçüncü aralıklarda çözeltinin buhar basıncı bir atmosferdir. Şimdi kaynamaya başladıktan sonra kaynama demek zaten kaynama olayı iç basıncın dış basıncı eşit olmasıdır. Artık bu kaynamaya başladı. Yani içerideki bu sıvının buhar basıncı dış basıncı eşit. Sürekli burada kaynıyor. Dolayısıyla hem bu noktada, yani şu noktadan itibaren iç basınç, yani sıvının buhar basıncıyla dış basıncı eşit. Dolayısıyla buradaki buhar basıncıyla, yani şu noktadaki buhar basıncı, şuradaki, şuradaki bütün noktalardaki buhar basıncı birbirine eşittir. Dolayısıyla ikinci ve üçüncü aralıklarda çözeltinin buhar basıncı bir atmosferdir diyor. Oda koşulları dediği için ki oda koşulları demek yirmi beş derece sıcaklık ve bir atmosfer basınçtır. Dolayısıyla bu da kaynama, kaynadığı için dış basınca eşit olacak ki dış basınç da burada bir atmosfer. Dolayısıyla bu anlamda üçüncü ifade de doğru. Dolayısıyla sorunun cevabı bir ve üç D şıkkı diyebiliriz. Bir nolu kapta bulunan çözeltiye iki nolu kapta bulunan çözeltinin tamamı aynı sıcaklıkta yavaş yavaş ekleniyor. Herhangi bir çökelmenin gerçekleşmediği bu işlem ile bir nolu kaptaki çözeltinin zamanla niceliklerinden hangileri artar? Niceliklerde kaynamaya başlama sıcaklığı, donmaya başlama sıcaklığı ve buhar basıncı. Şimdi birinci çözeltide zaten kaynama noktasını, donma noktasını, buhar basıncını etkileyen bu çözeltide çözülmüş taneciklerin iyon derişimi. Ki burada iyonik bağlı bileşik olduğu için iyonların derişimi bu çözeltinin kaynama, baş, kaynama donma noktasını etkiliyor. Şimdi öncelikle bu çözeltide daha hiç iki eklenmeden önce kaç molarlık iyon derişimi olduğunu bulalım. Sodyum nitrat burada sodyum bir tanecik. Dolayısıyla sodyumun derişimi burada sıfır virgül dört molardır. Şöyle sodyum artı burada sıfır virgül dört molardı ilk durumda. Daha sonra nitrat eksi de yine bir tane nitrat eksi taneci var. Dolayısıyla o da yine sıfır virgül dört molardı. Dolayısıyla ilk durumda burada toplam sıfır virgül sekiz molarlık bir iyon derişimi vardı. Dolayısıyla buradaki kaynama noktası falan etkileyen bu sıfır virgül sekiz molardı. Daha sonra siz çözeltinin içerisine bunun tamamını eklediğiniz zaman yüz molarlık bir çözelti ekliyorsunuz. Zaten bizim çözeltimiz de yüz molarlıktı. Dolayısıyla hacim iki katına çıktı. Hacim iki katına çıktığı için buradaki sodyum artı ve nitratın derişimi yarıya düştü. Yani sıfır virgül dört molardı. Tabi burada bulunan sodyum artı için. Bir de buradan gelen sodyum artı da var. Bunları da hesaplayacağız. Bu kabın içerisinde bulunan sodyum artının derişimi sıfır virgül dörttü, yarıya düştü. sıfır virgül iki molar oldu. Nitrat eksinin derişimi de yine yarıya düştü. Hacim iki katına çıktığı için o da yine sıfır virgül iki molar oldu. Bir de burada sodyum sülfattan gelen iyonlar var. Onları da şöyle hesaplayalım. Şimdi başlangıçta yani ikinci kapta bulunurken sodyum sülfat sıfır virgül üç molardı ve sodyum iki tane sodyum taneci var. Dolayısıyla bunun derişimi sıfır virgül altı molardı. Sülfat bir tane var. Bunun derişimi de sıfır virgül üç molardı. Bunlar da yine hacmi iki katına çıktığı için bu kaptan gelen sodyum artının derişimi sıfır virgül altıdan sıfır virgül üç molara düştü. Buradan gelen sülfatın derişimi de sülfat iyonu derişimi de sıfır virgül üçten hacim iki katına çıktığı için sıfır virgül on beş molara düştü. Dolayısıyla toplam artık iki kap karıştırıldığı zaman bunların toplamı kadar iyon derişimi olmuş oldu. Toplarsa iki, dört, yedi, sekiz, sıfır virgül seksen beş, sıfır virgül seksen beş molarlık iyon derişimi oldu. Bakın sıfır virgül sekiz molarlık iyon derişimi vardı, tanecik vardı. sıfır virgül seksen beş molara çıktı. Yani tanecik derişimi ne oldu? Arttı. Çözünen maddenin tanecik derişimi arttı. Bu artmışsa kaynamaya başlama sıcaklığı artmıştır. Donmaya başlama sıcaklığı azalmış ve yine buhar basıncı da azalmıştır. Dolayısıyla biz artanları arıyorduk. Yalnız bir artmıştır. Dolayısıyla sorunun cevabına da A şıkkı diyebiliriz.
Deniz seviyesinde kaynamakta olan doymamış kalsiyum nitrat sulu çözeltisinin derişim ve hacmi şekilde verilmiştir. sıfır virgül beş molar iki yüz mililitre kalsiyum nitrat ve dış basınçta bir atmosfer. Bu çözeltiye yukarıdakilerden hangilerinin tek başına eklenmesiyle çözeltinin kaynama olayı durur diyor. Şimdi çözeltimiz kaynıyor ve bunlardan hangisini eklersen kaynama olayının duracağını bize soruyor. Öncelikle şöyle düşünelim. Normalde saf su yüz derecede kaynar. Siz içerisine kalsiyum nitrat attığınız için kaynama noktası yükselecektir. Peki kaynama noktası neyle orantılı olarak yükselecek? Bu içerisindeki çözünen maddenin tanecik derişimine bağlı olarak yükselecek. Burada kalsiyum, bir tane kalsiyum var ve sıfır virgül beş molar olduğu için sıfır virgül beş molarlık bir kalsiyum iki artı derişimin etkisi var. Aynı zamanda nitrat derişimleri şurası iki, sıfır virgül beş çarpı ikiden bir molarlık nitrat derişimi var. Dolayısıyla burada bir buçuk molarlık bir tanecik var ve burada kaynama noktasını bu bir buçuk molarlık tanecik arttırmış. Şimdi şöyle bir grafik düşünecek olursak normalde su yüz derecede kaynar. Burada siz bir buçuk molarlık tanecik olduğu için suyun kaynama noktası yüz derecenin biraz üzerine çıktı. Diyelim ki şurası şu değer yüz derece ise yüz derece olsun. Mesela bizim maddemiz kalsiyum nitratlı çözeltimiz şurada kaynamaya başlamış olsun. Şurada şu an kaynıyor. Diyelim ki bu derecede yüz artı A derece olsun. Şöyle yani yüzün üzerinde bir derece. Peki neden yüz derecenin üzerine çıktı? Siz, siz çünkü bir buçuk molarlık bir tanecik gönderdiniz. Şurada artı bir buçuk molarlık bir tanecik var. Diyor ki kaynama olayı dursun diyor. Zaten sıcaklık bu dereceye gelmişti. Şu an bu derecede. Siz eğer ki bunun kaynama noktasını daha üst bir değere çıkartırsanız, mesela şuralara bir yere çıkartırsanız o zaman kaynama olayı duracaktır. Şu an yüz, yüz artı A da demeyelim, hatta yüz on derece olsun. yüz on derecede e siz diyelim ki bunun kaynama noktasını yüz yirmi derece yaparsanız burada kaynama olayı durur. Ama siz bunun şeyini, şuradaki tanecik derişimini bunu azaltırsanız burada zaten yüz on derecede kaynamaya devam edecektir. Yani sizin yapmanız gereken burada çözünen şu tanecik derişimini arttırmak. Yani bir buçuk molardan bir şeyler ekle ve bir buçuk molardan daha fazla tanecik olsun. Atıyorum iki molarlık tanecik olsun, üç molarlık gibi. Kaynama noktası yükselsin. Dolayısıyla kaynama olayı dursun. Ama siz bir buçuk molardan daha az bir tanecik içerisine, içerisinde bulunursa bir etkiyle birlikte zaten o kaynama noktası yine yüzün üzerindedir ama zaten bizimki şu an atıyorum yüz on derece gibi bir değerde. Dolayısıyla kaynama olayı devam eder. Şimdi örneğin iki yüz mililitre saf su ilave etmek. Direkt üçüncü öncüle bakalım. Hacim arttığı için derişimi azalıyor. Yani bir buçuk molarlık taneciğin derişimi daha da azalacak. E zaten yüz on derecenin üzerinde. Dolayısıyla kaynama olayı bu durumda durmaz. Birinci duruma bakalım. iki yüz mililitrelik C altı H on iki O altı attın. Zaten iki yüz mililitrelik bir çözeltim vardı. Hacim iki katına çıktığı için şu içerideki iyonların derişimi yarıya düşecek. Yani bir buçuktu. İkisinin de derişimi yarıya düşecek. Yani sıfır virgül yetmiş beş molar olacak. Burada da bir molarlık C altı H on iki O altı vardı. Bunun da hacmi iki katına çıktığı için derişimi yarıya düşecek. sıfır virgül beş molar olacak. Dolayısıyla son durumda bir virgül yirmi beş molarlık tanecik derişimi olacak. Dolayısıyla bir buçuğun altında. Dolayısıyla kaynama noktası yüz beş derece gibi bir değer olur. Dolayısıyla kaynamaya devam eder. Kaynama olayı durmaz.
Dolayısıyla burada yalnız iki var. Dolayısıyla cevap yalnız iki ama biz yalnız ikinin de nasıl olacağına bakalım isterseniz. İşte bir buçuk molar üç yüz mililitre sodyum klorür atıldığı zaman önce sodyum klorürün üç yüz mililitre, iki yüz mililitre daha geldi beş yüz mililitreye çıktı. Oradaki derişimi bir hesaplayalım M bir V bir M iki V ikiden. İlk durumdaki derişimi bir buçuk çarpı üç yüz eşittir M iki çarpı iki yüz de ilave edildi. Son durumdaki hacmi beş yüz oldu. Sıfırlar gitti. beşe böldüm bir, beşe böldüm sıfır virgül üç, yani M iki sıfır virgül dokuz. Yani bunun sodyum klorürün son durumdaki derişimi sıfır virgül dokuz molar olacak ve iyonlarını ayrıştığında sodyum ve klorün derişimleri de sıfır virgül dokuz artı sıfır virgül dokuzdan bir nokta sekiz molar olacak. Bir de bir nokta sekiz molar olacak. Bir de kalsiyum ve nitratın da derişimleri bir miktar azalarak onlardan da derişim gelecek. Yani her türlü bir buçuğun üzerinde olacak derişim. Dolayısıyla kaynama noktası yükseldiği için kaynama olayı bu bir buçuk molar üç yüz mililitre sodyum klorür eklendiğinde durmuş olacak. Dolayısıyla yalnızca iki, B şıkkı bu anlamda diyebiliriz. Deniz seviyesindeki beş yüz mililitre sıfır virgül iki molar potasyum nitrat sulu çözeltisinin kaynamaya başlama sıcaklığı yüz artı iki A derecedir. Buna göre yukarıdaki çözeltilerden hangilerinin deniz seviyesindeki kaynamaya başlama sıcaklığı yüz artı dört A derecedir diyor. Şimdi öncelikle şu sıfır virgül iki molarlık potasyum nitrat çözeltisini inceleyelim. Bunun kaynama noktasının yüz artı iki A derece olmasının sebebi şuradaki suya eklenen potasyum nitrattır. Ve potasyum nitratta potasyum bir, nitrat bir tanecik, yani potasyum nitratı iyonlarını ayrıştırdığın zaman potasyum artı nitrat eksi olarak iyonlarını ayrışır. Dolayısıyla burada potasyum artının da derişimi sıfır virgül iki molar, nitratın da derişimi sıfır virgül iki molar. Dolayısıyla toplam sıfır virgül dört molarlık bir etkiyle kaynama noktası, normalde suyun kaynama noktası yüz dereceydi. yüz artı iki A derece olmuş. Yani sıfır virgül dört molar kaynama noktasını iki A derece yükseltmiş. Biz ise kaynama noktasının dört A derece yükselmesini istiyoruz. Dolayısıyla sıfır virgül dört molar iki A derece yükseltiyorsa sıfır virgül sekiz molar dört A derece yükseltecektir diyebiliriz. Dolayısıyla biz şu şıklarda sıfır virgül sekiz molarlık tanecik derişimi olan maddeyi arayacağız. Şimdi birinci ifade yüz kırk dört gram C altı H on iki O altı. Zaten C altı H on iki O altı suda moleküler olarak çözünür. yüz kırk dört gram yüz seksene böldüğüm zaman buradan molünü bulalım. yüz kırk dört bölü yüz seksen. Yani yüz kırk dört bölü yüz seksen birin altında bir değer değil mi? Yani birden küçük bir değer. Birden küçük bir değer. Gerçi birden küçük arıyoruz zaten sıfır virgül sekiz. Dolayısıyla bunu hesaplayalım. Bir an birden büyük olacağı için bu her türlü yükseltmez diyecektim ama yüz kırk dördü yüz seksene bölelim. Her iki tarafı önce kaçı dörde bölelim. dörde bölersek on dörtte dört, üç kere dört on iki, yirmi dörtte altı, dörde böldük dört kere dört on altı, yirmide dört beş. dokuza bölersek otuz altıyı dokuza böldük dört, kırk beşi dokuza böldük beş, dört bölü beş sıfır virgül sekiz. Zaten tam bizim istediğimizmiş aslında. sıfır virgül sekiz mol. Hacimde bir litre olduğuna göre dolayısıyla sıfır virgül sekiz bölü birden sıfır virgül sekiz molarlık burada tanecik var. Zaten moleküler olarak çözünüyor. Dolayısıyla birinci ifade olur.
sıfır virgül iki molar dört yüz mililitre direkt derişimi bakalım burada. Bakacağız. Alüminyum bir tanecik sıfır virgül iki molarlık alüminyum gelecek. Nitrat burada üç tane tanecik sıfır virgül iki çarpı üçten buradan da sıfır virgül altı molar gelecek. Dolayısıyla bunlar da yine toplam sıfır virgül sekiz molarlık tanecik içerdiği için iki de olur. sıfır virgül dört molar potasyum klor, yine potasyum ve klor bire bir. iki tane tanecik var. sıfır virgül dört çarpı ikiden bu da yine sıfır virgül sekiz molardır. Dolayısıyla üçü de sıfır virgül sekiz moları sağlıyor. sıfır virgül sekiz molar tanecik bulunduruyor. Dolayısıyla direkt olarak sorunun cevabı bir, iki ve üç E şıkkı diyebiliriz. Yukarıda verilen çözeltiler aynı dış basınç altında ağzı açık üç ayrı kapta bulunmaktadır. Bu çözeltiler ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? İşte kaynamaya başlama sıcaklıkları, buhar basınçları, buhar basıncının en yüksek olanı gibi ifadeler var. Öncelikle şu derişimlere bakalım. Tanecik derişimlerine bakalım. üç tane potasyum, bir tane de fosfat. üç artı birden dört tanecik var. iki çarpı dörtten sekiz molarlık tanecik derişimi var. İyon derişimi var. Kalsiyum bir, nitrat iki, üç çarpı üçten dokuz molarlık tanecik derişimi var. Burada nitrat, sodyum bir, nitrat bir, iki çarpı üç molar. Dolayısıyla altı molarlık bir etki var. Yani mesela kaynamaya başlama sıcaklıklarını sorsa iki en büyük, daha sonra bir, daha sonra üç diyebiliriz. Şimdi öncülere bakacak olursak ki zaten birinci ifade oydu. Kaynamaya başlama sıcaklıkları arasındaki iyon derişimi en yüksek olan kaynama noktası en yüksek olacak. Dolayısıyla iki, bir, üç sıralaması birinci ifade doğru. Kaynarken ki buhar basınçları, kaynama olayı zaten sıvının buhar basıncı, çözeltinin buhar basıncının dış basıncı eşit olması demektir. Üçü de aynı dış basınca maruz kaldığına göre üçünün de kaynama anındaki buhar basınçları dış basınca eşit. Dolayısıyla birbirine de bu anlamda eşittir. Dolayısıyla ikinci ifade de doğru. yirmi beş derecedeki buhar basıncı, yani kaynamadan önceki, kaynamadan önceki buhar basınçlarını soruyor. En yüksek olan burada kaynama noktası en yüksek olan kaynama noktasıyla buhar basıncı ters orantılıdır. Dolayısıyla kaynama noktası yüksek olanın buhar basıncı düşüktür. Dolayısıyla en yüksek olan burada buhar basıncı üçüncü çözeltidir. Dolayısıyla iki dediği için bu yanlış. Üçüncü ifade yanlış. Dolayısıyla sorunun cevabı C şıkkı bir ve iki diyebiliriz. Deniz seviyesindeki beş yüz gram saf suda n mol sodyum klorür katısının çözünmesiyle hazırlanan sulu çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığının yüz iki virgül altı derece olduğunu söylemiş. Buna göre N değeri kaçtır? Deniz seviyesinde suyun kaynama noktası yükselme sabiti yani K K değerinde sıfır virgül elli iki derece bölü mol olduğunu söylüyor. E burada direkt isterseniz kaynama noktası yükselmesi formülünü kullanabiliriz. Yani delta T K, yani kaynama noktası sıcaklığındaki yükselmesindeki değişim eşittir K K çarpı molalite çarpı tanecik sayısı. Şimdi kaynama noktası yükselmesindeki değişim normalde su yüz derecede kaynar. iki nokta altı derece yükselmiş. Dolayısıyla bu değişim iki nokta altıdır. K K'yi de zaten sıfır virgül elli iki olarak vermiş. Molalitede çözünen maddenin molünün, ki çözünen maddenin molü N mol, Çözücünün kilogram cinsinden kütlesinin oranına eşittir. Çözücümüz su beş yüz gram. beş yüz gram da sıfır virgül beş kilogramdır. Dolayısıyla N bölü sıfır virgül beş. E, tanecik sayısı da sodyum klorun bir sodyum bir de klordan tanecik sayısı da ikidir. E, buradan N sayısını rahatlıkla bulabiliriz. Şimdi işlemleri yapacak olursak şöyle sıfır virgül beş ile iki arasında bir sadeleştirme yapacak olursak sıfır virgül beş bir bölü iki ters çevirip çarpınca iki ile ikiyi çarpınca dört. dört ile şu sıfır virgül elli ikiyi çarpalım. dört ile çarparsak şöyle iki virgül altı eşittir. dört kere iki sekiz, dört kere beş yirmi, iki virgül sıfır sekiz çarpı n. Yani n buradan iki virgül altı bölü iki virgül sıfır sekiz, yani bir katından biraz daha fazla. Ama iki kat değil, yani bir virgül yirmi beş aslında buradan direkt şıklardan yorumlayabiliriz ama yine de bölecek olursak iki tarafı da yüzle çarpalım. Şöyle iki yüz altmış bölü iki yüz sekiz. Bir adım sadeleştirelim. ikiye bölelim. yüz otuz bölü yüz dört. Şöyle yapalım. yüz otuzu da normal yollarla yüz dörde bölecek olursak bir kere yüz dört, yüz dört. Şöyle altı, yirmi altı, iki yüz altmış da iki kere iki yüz sekiz. Ondan sekiz çıktı iki, beş, beş yüz yirmide de beş kere dersek beş kere dört yirmi, iki, iki, beş kere bir de beş. Yani bir nokta yirmi beş geliyor. Zaten iki nokta altı, iki nokta sıfır sekiz birim biraz üzerinde olduğu için direkt D şıkkı diyebilirdik. Bölmeden de yine D'yi görmüş olduk. Deniz seviyesinde bir kilogram suda yüz seksen gram glikozun tamamen çözünmesiyle oluşan çözeltinin donmaya başlama sıcaklığı eksi bir virgül seksen altı derecedir. Buna göre iki yüz gram suda kaç gram sodyum hidroksit katısı çözülerek hazırlanan çözeltinin deniz seviyesindeki donmaya başlama sıcaklığı eksi üç virgül yetmiş iki derece olur diyor. Glikoz ve sodyum hidroksitin emasını vermiş. Tabi burada K D değerini vermediği için ilk ifadedeki bilgilerden K D değerini bulacağız. Daha sonra ikinci ifadede yerine yazacağız. Şimdi delta T D eşittir K D çarpı molalite çarpı tanecik sayısı formülünden. Donmaya başlama sıcaklığı normalde su sıfır derecede donar. bir nokta seksen altı derece düşmüş. Şöyle bir nokta seksen altı. Tabi eksi bir nokta seksen altı yazıyorsanız buraya da eksi yazmanız gerekiyor K D. Ya da K D'yi şöyle artı olarak alalım. Eksili çıksın, fark etmez. K D çarpı molalitesi. Molalite burada N bölü kilogram çözücüdür. Şöyle molaliteyi burada hesaplayalım. N bölü kilogram çözücü. Yani kilogram cinsinden çözücü. Burada molü bulalım. Çözünen maddenin molü yüz seksen gram glikoz. Glikozun eması da yüz seksen. Dolayısıyla bir moldür. Dolayısıyla çözücünün kütlesi de bir kilogram. Dolayısıyla bir bölü birden molalitesi burada birdir. Zaten glikoz da suda moleküler olarak çözündüğü için tanecik sayısı da birdir. Dolayısıyla direkt K D eksi bir virgül seksen altıya eşit. Yani bu eksi artı fark etmez burada. Çünkü donma noktası her türlü zaten eksiye gidecek. İkinci durumda bunu yerine yazacak olursak, yani K D'yi direkt eksi bir bölü eksi bir virgül seksen altı çok soru çözdüğünüz için ezberinizde kalabilir. Yani bunda bir sorun yok. Ama direkt bu soruda aslında sizden şunu istiyor. K D'yi hani bilmiyorsunuz, ilk ifadeden bulun, ikinci ifadede kullanın istiyor.
Şimdi ikinci durum için delta T D eşittir K D çarpı molalite çarpı tanecik sayısı. Delta T D yani donma noktasındaki değişimin eksi üç virgül yetmiş iki derece olduğunu söylüyor. K D'de eksi bir virgül seksen altı. Molalitesini bilmiyoruz. Tanecik sayısı da sodyum hidroksitin sodyum bir O H bir ikidir. Şuradan bir virgül seksen altı üç virgül yetmiş ikinin yarısıdır. Dolayısıyla bir, iki. İkiler de gittiği zaman molalite buradan bir. Molalite eşittir N bölü kilogram çözücü. Buradaki çözücümüz iki yüz gram yani sıfır virgül iki kilogram. sıfır virgül iki dolayısıyla burada mol sıfır virgül ikidir. Mol de M bölü M A'dır. M A'sı da kırk. kırk çarpı sıfır virgül iki de sekiz. Dolayısıyla burada sekiz gramlık bir sodyum hidroksit katısı var. Dolayısıyla E şıkkı diyebiliriz. Suda moleküler çözünen X katısının sıfır virgül iki molü ile sıfır virgül üç mol saf suyun karıştırılması ile oluşan doymamış çözeltinin yirmi beş derecedeki buhar basıncı kaç milimetre civadır? Normalde saf su yirmi beş derecede yirmi dört milimetre civalık bir basınç yapıyordu. Daha sonra siz X katısını ilave ettiğiniz için bir miktar bunun buhar basıncı düştü. Ve buhar basıncının ne kadar düştüğünü bulabilmek için, yani son durumdaki çözeltinin buhar basıncını hesaplamak için saf haldeki suyun buhar basıncıyla suyun mol kesrinin çarpımını bulabilirsiniz. Burada buhar basıncı düşen su olduğu için suyun mol kesrine bakıyorsunuz. Dolayısıyla çözeltinin buhar basıncı eşittir saf haldeki suyun buhar basıncı yirmi dörttü. Suyun mol kesri de suyun kendi molü olan sıfır virgül üçün toplam mol olan, zaten buradan moleküler olarak çözünüyordu. Yani bir iyonlarına ayrışmıyor buradaki X taneci. Toplam molü dolayısıyla burada sıfır virgül beş moldür. sıfır virgül beş. Dolayısıyla burada işlemleri yapacak olursak şöyle bir sağa kaydırdık, virgül on ile çarptık her iki tarafı. Her iki tarafı bir de iki ile çarpalım şöyle. Şurası on, şurası altı olsun. Şu ona böldüğümüz zaman iki nokta dört, altı ile iki nokta dördü altı. Tabii başka matematiksel işlemler de yapardık ama burada şu an bunu yapmayı istedim. altı kere dört yirmi dört, elde var iki, altı kere iki on iki, on dört, bir virgül de, bir virgül de şuradan geldi. on dört virgül dört olarak son durumdaki buhar basıncını bulabiliriz.